Sen beni yıkayacaktın baba. Ben seni değil. İşte gidiyorum. Çeşmesi yahım. Malında, mürkünde cehenneme kadar yolu var. Toprak dediğin ne ki? Göçüp i̇şte gittikten sonra gidiyorum. mezarını doldurmaktan başka ne işe yarar ki toprak? Burhan Yarımcalı, İnsan babasını kendi yıkayınca sırtında taşıyınca inanmıyor. İstemiyor inanmayı. Muhterem Cemal. Bu dünya fani ahmet baki. Merhum Burhan Yarımcalı hali hayatta içer. Nasıl bilirdiniz? İyi nasıl bilirdiniz? Iyi. Nasıl bilirdiniz? Kendisine hakkınız helal midir? Helal olsun. Hakkınız helal midir? Helal olsun. Hakkınızı kendisine helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allah şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eder. El Fatiha. Karardıkça batım batım karalansa da Haydi dolaşalım Yüce dağlarda Haydi dolaşalım ey dost Yüce dağlarda Dost beni bıraktın Ahi zarda Ah ile zarda Ötmek istiyorum Viran bağlarda Ayağıma cennet cennet Kiralansa da Ötmek istiyorum ey dost, bir an bağlarda Ayağıma cennet, olsun cennet kiralansa da bağladım canımı Zülfün teline Başın sağ olsun Sağ ol Başın sağ olsun ol. canımı Zülfün teline Sen beni bıraktın Elin eline elinde diline Güldün mahzun Dost berbat haline Mervan'ın elinde hey hey Paralense de Güldün mahzun Bat haline Mervan'ın elinde ey dost Parelense de